Bir teknoloji patlaması yaşıyoruz ve sonuç olarak AI'yı kullanabilenler ve kullanamayanlar arasında büyük fark olacak. AI'yı iyi kullanabilenler, biz işte de kullanıyoruz açıkçası ve bu çok önemli. Yani gençlerin bu özelliği edinebilmeleri, AI'ya nasıl iyi promptlar verilir, nasıl AI agent nasıl yaratılır, bütün bunları çok iyi öğrenerek bu skill set'i geliştirmek lazım bir kere zaten kompetitif olmak için. Onun dışında bende en çok yarayan şey benim istediğim iş. Yani ben çok şanslıydım ki hayalimdeki işi buldum ama gerçekten passionate olduğunuz bir şeyle kariyerinizi birleştirirseniz o zaman bir şekilde yolu bulunuyor.
Nasıl bulunuyor? Yani insan hayal ettiği işi veya tutkusunu nasıl buluyor? Yani bu şansla mı bulunuyor yoksa gerçekten bununla ilgili bir şeyler yaptın mı?
Yok, ben çok araştırdım. Yani ben zaten Amerika'da göçmen olmak hiç kolay bir şey değil. En az yani 250-300 işe başvurdum belki ama bu işi görüp başvurduğumda bu işe çok çalıştım.
Wow.
Bütün mülakatlara saatlerce çalıştım. Çok hazırlık yaptım. Yani ben şanslıyım diyorum. Evet ama arkasında büyük hazırlık vardı.